İznik'e yine dostlarımla Ali ve Sefa Hoca'yla bir yolculuğumuz. Bu güzergah herkesin kullandığı bir güzergah değil. Topçulardan çıktıktan sonra Bayındır üzerinden, köy yollarından Boyalıcı'ya iniyoruz. Boyalıcı'dan sonra da istikamet İznik. Zemin çok iyi değil. Virajlara biraz yavaş girin ya. Önde Honda NC750 ile Sefa hocamız, arkasında Devrem Ali 1300 ADV ile. Boyalıca köyüne geldik.